Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma abone olup like atmanızı ve videolarımı sonuna kadar izlemenizi temenni ederim. Videolarımızda borsa hisseleri analizleri, yorumları tabii ki tavsiye vermeden videolarımızı çekiyoruz. Bunların altına olumlu olumsuz eleştiri yapanlarımız oluyor. Biraz yapıcı ve gerçekçi yorumlar atarsanız sevinirim. Merko hissesi tahsilli sermaye artırımını onayladı. Şimdi öncelikle Merko hissesindeki gelişimleri, çektiğimiz videolar hakkında veya ilerlemesi hakkında biraz bilgi verelim. Merko biliyorsunuz veya bilmeyenler için Eylül ayı öncesi 1.80'lerde 2 arası falan seyreden bir hisseydi. Merko hissesi domates, salça gibi kuru gıdalar üreten bir hisse olarak 180 milyon lota yakın bir hacmi olan hisse. Daha sonra 1 Eylül'e doğru %1000 bedeli sermayeye gideceğini açıkladıktan sonra 1.90'lardan büyük bir ivme kazandı ve 6'lar, 7'ler, 8'ler derken 28'lere kadar çıktı. Tabi bunun yükselişini gören birçok yeni yatırımcı, kısa vadede para kazanmak isteyen kişiler birçoğu aldı, 18'den aldı, kar edenler oldu, 10'dan alıp 20'den satanlar oldu. Ama birçok kişi bedelli onayını bekleyene kadar 28'lerden geri düştü. 10'lara kadar düşünce birçok kişi terste kaldı ve 10 civarında %1000 bölünmeye gitti. 10'da gitti. Daha sonra bölünme gerçekleştikten sonra da 6'lara kadar, 5'lere kadar düştü ve birçok kişi terste kaldı. Ali Gürsu gibi birçok YouTuber'larda 15'e kadar çıkacak geri diye, bedelli sermayeden gelecek parayla yükselecek diye vaatler verdi ve ben düşeceği kanaatine devam ettirdim ve hala düştü, 5'lere kadar düştü. 15'lere çıkacağı tahmininde de bulunamıyorum maalesef. Ve şimdiki geldiğimiz durumda da tahsisli sermaye artırımı onaylandı. Biz Merko %1000 bedelli sermaye bölümünden sonra Frigo'nun belli bir hissesini, belli bir oranını satın aldı. Bu şekilde bir yatırım yaptı. Borçlarının çoğunu ödedi. Patron da Biliyorsunuz kendisi İrlandalı zaten sahibi. Hisselerini 12-13 civarlarda sattığını zaten KAP'ta da bildirmişti. Daha sonra bedelli sermaye bölündükten sonra belirli hisselerin, belirli lotların tekrardan tahsisli sermaye artırımıyla yönetim kurulu başkanına ve yanındakilere satılacağı bildirisi KAP'a olarak yayınlandı ve şimdi de tahsisli sermaye artırımıyla patrona ve yönetim kurulundaki bazı kişilere lotlar satılacak. Bu yine bir ivme kazandırabilir mi? Cuma günü bu tahsisli sermaye onayı geldikten sonra bir tavan yaptı. Buradan gene bazıları yükselecek falan diyenler var. Gene aynı bedelli sermaye artırımındaki gibi 6, 7, 8, 9'lara kadar çıkıp milletten satışlar gerçekleştirebilir. Ben kesinlikle 15'lere kadar çıkacağı kanaatinde değilim. Merko birçok kişiyi terste bıraktı. Hani Merko hakkında olumlu bir şey söylememiz için hiçbir neden yok. Bu zamana kadar olumlu bir şey söylememiz için milleti kandırmış oluruz. Ben daha önce düşeceğini söylemiştim. Yanılmadım. 15'e 20'lere çıkacaklar diyenler hala yanılgıda. Hala onların dediği gerçekleşmedi ama ben 5'lere 6'lara düşecek dediğim zamanlar açıp bakabilirsin o videolara. Düştü ve gerçekleşti. Yani bir kere borsanın mantığını öğrenmek gerekirse eksi zararlarda olan bir Merko hissesi, temettü dağıtmayan bir hisse ve hala bedelli sermaye, tahsisli sermaye artımıyla paralar yüklenmekte. Bu bedelli sermaye artırımından gelmiş parayla kar göstermesi onun sene içerisindeki bütün bir kar oranını göstermez. Bu yüzden hani Merko ile benim yaptığım videolarda yanıltıcı veyahut da yanıldığım bir konu varsa yazabilirsiniz ama ben hiçbir konuda Merko hissesine yanılmadım. Düşecek dedim. Düştü. Çünkü belliydi. Bedelli sermaye de aldığı paralarla borçlarını ödedi. Herhangi bir yatırıma yönelmedi. Bu konuda biraz bilgi sahibi olanlar araştırırsa bedelli tahsisli sermaye artırımında da Merko'nun ne durumlarda olabileceğini az çok tahmin edebilir. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Videolarımı beğeni, like atar, abone olursanız bu tür videolarımı çekmekte rahat ve size güvencem tam olur. Herkese sevgiler, saygılar.